Aa, bak bak bak. Ha? Aa, arkadaşlar merhaba. Hoş geldiniz. Çok güzel bir kitap okuyorum. Bakın.
Ay ben de kitaplara bayılırım.
Aa, gel o zaman Pembik, beraber okuyalım.
Tamam. Aa, bir dakika bir dakika. Sen okuma biliyor musun ki Leli?
Hı? Hayır, yazı okumayı bilmiyorum ama bu kitapta zaten yazı yok ki Pembik. Ben resimlere bakıp ne anlatıldığını anlamaya çalışıyorum.
Aa, yazısız kitaplar da çok güzeldir. Resme bakıp istediğin şeyi düşleyebilirsin.
Evet, bak bu resme Pembik. Bu resimde böyle çizgiler var.
Aa, o çizgiler dediğin şeyler sence ne Leli?
İp olabilir mi?
Olabilir tabii.
Şu eğri duran kolyeye de benziyor.
<laughs> Ne güzel bir benzetme yaptın Leli. Evet, bunların hepsi olabilir. Bence de üzerinde tren giden bir ray olabilir bu çizgiler.
Ha, hiç aklıma gelmemişti tabii ya. Tren rayına da çok benziyor. Ama bu düz, bu eğri.
<laughs> Evet Leli, harikasın. Bu çizgiler düz, bu çizgiler eğri.
Ay of.
Ha?
Ne kadar yoruldum anlatamam.
Aa, nereden geliyorsun Liko?
Ay. Tarladan biraz sebze topladım.
Oo, Liko artık sebzeleri seviyor galiba.
Oo, sevmem mi Pembik? Artık bütün sebzelerden yiyorum biliyor musunuz?
Çok sevindim Liko.
Bakayım, göstersene neler topladın.
İşte bakın bu bir. Siz bu sebzenin ne olduğunu biliyor musunuz arkadaşlar? Biliyorsanız adını söyler misiniz? Evet harikasınız, bu bir kabak.
Ama eğri bir kabak. <laughs>
Nasıl eğri? Eğri ne demek Leli?
Başka bir kabak daha göster bize Liko. İşte bak, bu kabak dümdüz, bu kabak da eğri.
Aa, anladım galiba. Bakın bakalım öğrenmiş miyim? Bu biber düz, bu biber eğri. Bildin mi?
Ha, harikasın Liko.
Evet canım, kesinlikle bildin.
Aa, yaşasın.
Ha Leli, bir şey geldi aklıma. Sen Liko'ya eğri düz şarkımızı söylersen Liko bu öğrendiklerini hiç unutmaz.
Ha? Evet Pembik. Hadi hem söyleyip hem de dans edelim.
Tamam, hadi arkadaşlar, herkes ayağa. Eğri düz şarkımızı ve dansımızı hep beraber yapalım.
Hadi.
Bu mavi kalem sence eğri mi düz mü söyle? Düz mü eğri mi? Düz mü eğri mi? Peki ya bu ağaç sence eğri mi düz mü söyle? Düz mü eğri mi? Düz mü eğri mi?
İşte bak bu yol sence eğri mi düz mü söyle. Düz mü eğri mi? Düz mü eğri mi? Düz eğri düz eğri, bak neler düz neler eğri. Düz eğri düz eğri, bak neler düz neler eğri.
Ay, çok güzel dans ettik.
Leli, Liko,
Kılavuz bize sesleniyor.
Pembik.
Ama çok uzaktan geliyor sesi.
Aa, bir şey mi oldu acaba?
Bilmem ki. Hadi gidip bakalım.
Hadi atlayın. Hadi düt düt. Bizi kılavuzun sesinin geldiği yöne doğru götür.
Buradayım Leli.
Ses şu taraftan geliyor düt düt.
Geliyoruz kılavuz.
Pembik, Leli.
Burada bir eğri, bir düz yol var bak Liko.
Aa evet. Bu yol düz. Bu yol eğri. Gördünüz mü arkadaşlar?
Peki biz hangisinden gideceğimizi nereden bileceğiz?
Leli, Liko, dümdüz gelin. Buradayım.
Kılavuz düz yoldan gitmemiz gerektiğini söylüyor.
O zaman hangisi düz yoldu? Siz gösterir misiniz?
<laughs> Evet, bu düz yol. Harikasınız. Hadi gidelim.
Hadi.
Ay ne oldu acaba kılavuza?
Ben de çok merak ettim Liko.
Ben de. Ay yine mi?
Şimdi hangi yoldan gideceğiz Liko?
Farklı olandan gelin Leli, farklı olandan.
Farklı olan mı?
Evet, bu yollardan biri diğerinden farklı ama hangisi acaba?
Arkadaşlar siz de bakar mısınız? Bu yollardan hangisi farklı?
Evet tabii ya. Bence de bu iki yol düz ama bu yol eğri. Eğri olan yol diğer ikisinden farklı.
Hadi o zaman eğri yoldan devam edelim.
Gelin artık lütfen.
Geliyoruz kılavuz, merak etme.
Ay hadi.
Ay çatlayacağım, ne oldu acaba?
Ben de ama az kaldı bence. Kılavuz bizi duyabiliyor musun?
Duyamıyor galiba. Bize ihtiyacı var.
Kılavuz neredesin? Ses ver bize.
Seni duydum Leli, bu taraftayım, bu tarafta.
Ay.
Bir yol ayrımı daha.
Bu sefer 1, 2, 3, 4, 4 tane yol var.
Ama bu yolların hepsi düz.
Aa evet. Hepsi dümdüz bu yolların.
Nereden gideceğimizi nasıl bulacağız o zaman?
Yolun başındaki ağaçlara bakın. Eğri ağacın olduğu yoldan gelin.
Aa, eğri ağaç mı?
Siz burada eğri ağacının olduğu yolu görebiliyor musunuz arkadaşlar?
Evet bence de. Bakın bu ağaç düz. Bu ağaç da düz. Bu da düz. Ama bu ağaç eğri. O zaman biz bu yoldan gideceğiz demek ki.
Tamam hadi atlayın.
Hadi düt düt, çabuk ol biraz. Kılavuzu bir an önce bulalım.
Geliyoruz. Bizi duyuyor musun?
Duyuyorum Pembik.
Biraz canım yanıyor. Hadi gelin artık.
Iy, canım acıyor dedi Liko. Düt düt, çabuk lütfen çabuk. Kılavuz zor durumda anlaşılan.
Ay.
Ah!
Burada 4 tane köprü var.
Evet, bu köprülerden birinden geçip gitmemiz gerekiyor ama hangisinden?
Eğri olan köprüden geçmelisiniz Pembik. Hadi ne olur, gerçekten çok canım yanıyor.
Tamam kılavuz, hemen geçiyoruz.
He?
Aa, şimdi ne yapacağız? Düt düt bu köprüden geçemez ki.
Evet, geçemez.
O zaman biz de düdüdü burada bırakıp yürüyerek geçeriz.
İşte bu harika bir fikir. Hadi.
Önce sen geç Liko.
Tamam geçiyorum.
Ay.
Tamam merak etmeyin, yavaş yavaş geçeceğim.
Dikkatli ol Liko.
O, tabii sen uçtuğun için hiç böyle sorunun olmuyor değil mi Pembik?
<laughs> Evet canım.
Oh!
Tuttum. Ay.
Ah!
Ay.
Çok teşekkür ederim Pembik. Hadi ben geçtim Leli, sıra sende.
Hadi Leli gel, ben sana yardım edeceğim.
Oh!
Hadi.
Ay, bilemedim şimdi.
Hadi artık, çok zor durumdayım. Lütfen gelin.
Hadi Leli, bunu yapabilirsin.
Tamam, geliyorum. Ay. Ay.
Dikkat et Leli.
Yavaş yavaş geçme Leli. Yavaş geçince köprü sallanıyor.
Kılavuz haklı olabilir, ben yavaş geçtim. Sen de hızlı hızlı yürümeyi dene Leli.
Hadi ben tutuyorum seni.
Tamam, geliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Ah, başardım, başardım.
Ha, harikaydın Leli.
Aferin sana. Hadi kılavuz buralarda bir yerlerde. Şimdi hemen onu bulalım.
Kılavuz neredesin canım?
Buradayım Leli. Düz duran bayrak direğinin arkasındaki duvardan atlayın. Oradayım.
Düz duran bayrak direği mi?
İşte bayraklar şurada.
Evet, bu son engel sanırım. Şimdi arkadaşlar, bu bayrak direklerinden hangisi düz duruyor? Hangisi eğri duruyor sizce? Evet, doğru. Bu bayrak direği eğri duruyor. Bu bayrak direği de eğri duruyor ama bu bayrak direği düz duruyor.
Demek ki bu duvardan atlayacağız.
Hadi atlayın.
Hop.
Hop.
Buradayım, merhaba.
Aa, kılavuz. Tepe taklak kalmışsın.
Hemen kurtaralım onu.
Elim diğer elim de sıkıştı. Bedenimi de kurtaramıyorum.
Hadi Liko. Çek.
Ah, çekiyorum Leli. Ah.
Yaşasın. Hadi eğri düz şarkımızı bir daha söyleyelim. Hadi. Bu mavi kalem sence eğri mi düz mü söyle? Düz mü eğri mi? Düz mü eğri mi? Peki ya bu ağaç sence Eğri mi düz mü söyle? Düz mü eğri mi? Düz mü eğri mi? Düz! İşte bak bu yol sence. Eğri mi düz mü söyle? Düz mü eğri mi? Düz mü eğri mi? Düz eğri düz eğri, bak neler düz neler eğri. Düz eğri düz eğri, bak neler düz neler eğri.
Yaşasın canım kılavuzum benim.
Çok teşekkür ederim size.
Arkadaşlar bugünler için de kılavuz.
Sizi çok seviyorum.
Biz de. Biz de.
O öyle güzel kalpli işte pisi pisi. Merhaba Pisi.
Merhaba Cucu.
Bezelye mi ayıklıyorsun sen?
Evet Cucu.
Nereden geldi aklına?
Somuncu baba için ayıklıyorum. Pazara götürüp satacakmış bezelyeleri. Ama o kadar işi varmış ki yetiştiremezmiş. Ben de yardım etmek istedim.
Aferin sana Pisi. Ne kadar güzel bir şey yapıyorsun. İhtiyacı olanlara yardım etmen çok güzel bir davranış.
Teşekkür ederim Cucu. Seninle konuşurken bitti bile.
Harika.
Şimdi hemen bunları Somuncu babaya götüreyim Cucu. Görüşürüz. Ah!
İyi misin? Ayağın acıdı mı?
Biraz ama bezelyeleri düşürmüş olmak beni daha çok üzdü.
Üzülme canım. İsteyerek olmadı ki. Hem senin iyi olman daha önemli.
İyi misin?
Nereden çıktı bu bilyeler?
Bunlar bilye değil canım, bezelye.
Bezelye de nedir?
Bezelye çok lezzetli bir sebzedir Pan. Kalbimizi, damarlarımızı korur. Kansızlığı önler. Karaciğerimize çok iyi bakar. Yani say say bitmez faydası.
Madem bu kadar faydalı, hayatıma hoş geldin fotoğrafı çekmek istiyorum. Bezelye. Hayatıma hoş geldin bezelye.
Şu dağılan bezelyeleri toplayalım.
Sahi Pisi, sen bu kadar bezelyeyle ne yapıyordun?
Somuncu babayı götürüyordum. Ayağım taşa takılınca hepsi döküldü.
Ay canım, dur sana yardım edeyim hemen.
Guak, guak. Bezelye var burada.
Hı? Merhaba kara karga.
Yemeğin kokusunu aldın yine.
Evet, hadi yiyelim.
Dur.
Ha? Neden?
Onlar bizim değil.
Somuncu babaya götürecek Pisi.
Verin de ben götüreyim.
Yok, sen somuncu babaya götürene kadar bezelye kalmaz.
Çok kötüsünüz ama.
Tamam tamam götür hadi.
Pisi, senden bir konuda yardım istemek için geldim.
Tabii Pan, ne oldu?
Konu Pin.
Ne olmuş Pin'e?
Aslında ben kardeşimi üzecek bir şey yaptım.
Ne yaptın Pan? Neden üzdün kardeşini?
Pin bir haftalığına teyzemlere kalmaya gitti. Giderken de en sevdiği çiçeklerini bana bıraktı. Onlara iyi bakmamı istedi. Ben de söz verdim.
Dur tahmin edeyim. Sen çiçeklere iyi bakmadın.
Sorma, aslında baktım. Yani baktığımı sandım. Her gün suladım. Meğer o çiçekler 3 günde bir sulanıyormuş. Bunlar çok suda kaldığı için boyunlarını büktüler. Pin geldiğinde solmuş çiçekleri görünce çok üzüldü.
Ah Pan, keşke kardeşine sorsaydın. Bazı çiçekler çok sulanmak ister, bazıları az sulanmayı sever. Tabii bir de çiçeklerle konuşmak gerekir. Onları sevdiğini gösterdiğinde çok sağlıklı ve mutlu olurlar. Tıpkı bizler gibi. Şimdi çiçekler için bir çözüm bulalım.
Alıp onları sevsek
Tabii ki seveceğiz. Ama onların topraklarını güçlendirecek bir şey bulmalıyız.
ne olabilir ki?
Somuncu babaya verdim bezelyeleri. Sana teşekkür etti Pisi. Bak bir de bunu gönderdi.
Aa, bu harika bir bitki çayı. Mis gibi de kokuyor.
Çayı bir kenara bırak da şu çiçek işini halledelim.
Pancığım, çiçeğin ilacı işte bunun içinde.
Hı?
Çay çiçekleri çok iyi gelir. Topraklarını yenileyip biraz bu çaydan verip onları çok seversek bence düzelirler.
Harika! Ben hemen evden çiçeği getiriyorum.
Tamam, o arada ben de çaydan biraz içeyim.
Siz bitki uzmanları çalışırken ben de şurada şekerleme yapayım.
Aklın fikrin yemekte kara kargaş.
<laughs> Öğle uykusuna şekerleme deniyor Pisi. Yiyecek bir şey değil yani.
Aa, bilmiyordum.
Senin de şekerlemen geldi bak. Kapat 2 dakika gözlerini.
Aşk olsun Pan. Ne güzel şekerleme yapıyorduk şurada. Yine ödümüzü patlattın.
Evet ya. Bak.
Ay vallahi şekerleme falan yapmıyordunuz. Bal gibi uyuyordunuz horul horul.
Zaten öyle zamansızca gözlerini kapatıp dinlenmeye şekerleme yapmak deniyormuş. Ben de yeni öğrendim.
Aa, öyle mi?
Bu ne güzel bir çiçek böyle.
Menekşe bu çiçeklerin ismi.
İsmi de güzelmiş. Kara karga şekerlemeden derin uykuya geçmiş.
Aa, uyandıracağım hemen.
Dur dur, neden uyandırıyorsun? Bırak uyusun.
Menekşeleri o kaba sesiyle ürkütecek.
Çiçekler sesten ürkmezler ki.
Aa, ama sevince açıyorlar. Bu sesi duymazlar mı?
İlahi Pan, alemsin valla. Her canlı gibi çiçekler sevgiyi sadece hisseder. Nasıl sen benim sevgimi hissediyorsan onlar da hissediyor.
He, şimdi anladım.
Hadi şimdi bakım zamanı.
Tamamdır.
Bize yumurta ve toprak lazım.
Bu çiçekler de ağzının tadını biliyor. Yumurta falan.
Yumurtayı toprağa karıştırıp vereceğiz. Şimdi ıslak toprağın bir kısmını alıp onun yerine kuru toprak koyacağız. Sonra da yumurtayla karıştıracağız. Gidip toprak bulalım.
Hadi. İşte toprağımız var artık.
Hadi yumurta.
Aa evet.
Aa. Kara karga.
Daha demin horul horul uyuyordu. Ne çabuk bitiverdi burada.
Tek menekşe seven Pin değil canım.
Hı? Vay, beni şaşırttın.
Ben menekşeleri çok severim.
Hadi bu yumurtayı toprağa yedirelim. İşte çok sağlıklı bir toprağımız var şimdi.
Hadi menekşeleri bu topraklarla tekrar dikelim saksılarına.
Hadi.
Güzel çiçekler, tatlı çiçekler. Sizi çok seviyoruz. Hadi Pan sen de sev onları.
Maviş menekşeler, güzel mor menekşeler. Elimizden geleni yaptık. Hadi artık iyileşin de biz de sevinelim.
Yok yok. Bunlar daha fazla yumurta verelim diye böyle yapıyorlar bence.
He?
Bakın, bakın işte bakın. Ne demiştim?
Yaşasın.
Başardık.
Oo güzellerim. Sizi çok seviyorum ben. Hemen Pin'e haber vermeliyim.
Hadi götür menekşeleri kardeşine.
Yardımınız için teşekkür ederim. Görüşürüz.
Dikkat, saksıyı kıracaksın.
Pin, Pin, çiçeklerimiz iyileşti. Pin.
Bugün Pan hangisine hayatıma hoş geldin dedi? Enginara mı? Mantara mı? Bezelyeye mi? <laughs> Evet doğru, bezelyeye. Hadi siz de şimdi kağıt ve kalemlerinizi çıkarın. Kendinize harika bir bezelye çizin. <laughs>